1973 yılında kazandığı Oscar ödülünü film endüstrisinin Amerika yerlilerine davranış biçimini gerekçe göstererek reddeden Marlon Brando hangi filmiyle bu ödüle layık görülmüştür? A. Paris'te Son Tango, B. Kıyamet, C. Baba.
Yani şöyle, film endüstrisine çok hakim değilim. Marlon Brando'nun Baba filminde oynadığını biliyorum fakat diğer iki film hakkında bir fikrim yok. Hocamıza dönebiliriz.
Tamam, hocamıza dönelim. Bu hakikaten Marlon Brando için kariyerinde çok parlak bir an. Oscar ödülü kazanıyor ama kabul etmiyor ve özel bir gerekçeyle. Ne dersiniz hocam?
Evet, benim de çok sevdiğim bir aktör idi. Onun Kıyamet filmi Vietnam Savaşı'na yapılan ilk büyük eleştirilerden biriydi. Hakikaten defalarca ben seyrettim ve sizi ciddi bir etki altına alıyor. Tavsiye ederim seyretmeyen varsa. Ben B şıkkını eliyorum.
Teşekkürler hocam.
Teşekkürler.
Şimdi Paris'te Son Tango mu, Baba mı?
Baba.
C şıkkını onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.